İyi geceler sevgili Oğlak Burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Yoldan geldim. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. O yüzden daha yeni çekiyorum. Gece gece. Ve hemen çeker çekmez inşallah yarım saat 45 dakikaya gelecek video. Hakkınızı helal edin lütfen diyorum ve başlıyorum. Evet sevgili Oğlaklar. Şöyle. Sanki bu haftadan sonra, yani bu önümüzdeki hafta içerisinde yapacağınız bazı işbirliklerinin olduğunu görüyorum. Sanki gelecekle alakalı önümüzdeki böyle 5-6 aylık böyle bir plan yapıldığını görüyorum. Ortaklıklar, yatırımlar, sanki kendinizi böyle bir 2021'e hazırlıyor gibisiniz. İnşallah ve gerçekten hani atılımlarınız da gayet büyük, çok kişinin atılımlarının büyük olduğunu görüyorum. Böyle yüklü yüklü develer var. Şöyle kiminin de sanki eşlerinin, yani oğlak burçlarının eşlerine gelebilecek bayan veya erkek ya da anne babaya gelecek, anne babaya yani hanesinin içine gelecek toplu toplu paralar görüyorum. Bu 2020 sizin para yılınız. İnşallah bilinmeyen yerlerden toplu toplu paralarınız gelecek. Ve hatta kafanızda bazı planlarınızın olduğunu görüyorum. Sanki iki balık böyle kafa kafaya vermiş. Balık rızk demektir. Şöyle dedim ya, kendinizi sanki bazılarının 2021 yılına böyle bir 5-6 aylık böyle bir plan yapan kişiler ve büyük yatırımlar düşünen kişiler olduğunu görüyorum. Ve inşallah hani bu olay da bu önümüzdeki günlerde ve haftaların içerisinde o kafanızdaki düşünceleri, projeleri ve kafanızdaki o epeydir çözemediğiniz sorunları çözüp artık bir anda atak yapacaksınız. Gelecekle alakalı kafanızdaki planları birdenbire harekete geçireceğinizi görüyorum. Ve şöyle emin adımlarla ilerlediğinizi görüyorum ve tam da zamanı inşallah, tam da zamanı. Rabbim emeklerinizi zayi etmesin, bütün yollarınızı inşallah açık etsin diyorum. Şöyle <coughs> biraz da böyle desteğe ve güvene ihtiyacınız var. İnşallah etrafınızdaki insanların da biraz böyle yakın çevreniz, kardeştir, annedir, babadır, eştir, dosttur gibi birilerinin de tabii desteğini de alacaksınız bu arada. Dedim ya, desteğe ve güvene de ihtiyacınız var.
Bayağıdır bir yaşadığınız sıkıntılar tabii sizi sarstı. İnşallah onları da onların desteğiyle aşacaksınız diyorum. Bu yeni ay sanki size yenilik getirecek. Hatta kafanızda böyle bir altı dedim ya, 6-7 aylık böyle finansal kazanç tablosu oluşturacaksınız. Ve hani belki borcunuz var ise hani onu bir şekilde böyle yapılandırmaya alıp ya da gelen paralarla küçük küçük böyle ödemelerle birlikte onları kapatıp yani sıkıntılarınızı da çözdüğünüz bir noktaya giriyorsunuz. Onları hallettikten sonra ileriye yönelik de hatta karşınıza da büyük fırsatlar çıkacak. Çıkan fırsatları da hep değerlendirdiğinizi görüyorum. Daha sonraki dönemde yani şu bir aylık böyle bir kafanızda büyük projeler böyle hani onları artık harekete geçiriyorsunuz. Daha sonra bir 3-5 günlük böyle işte belki Haziran <laughs> yoldan geldim ya, daha kendime gelemedim herhalde. Ağustos'un sonları, Ağustos Eylül'ün böyle ilk haftalarında da böyle bir kafanızı dağıtmak amaçlı, belki yorgunluğunuzu atmak için böyle bir kafanıza seyahat programı oluşturacaksınız. Bir yerlere gidip gelerek inşallah ki yollarınız açık. Ha, bazılarının da böyle yurt dışı programlarının olduğunu da görüyorum. Ama onlar iş seyahati. Hani hem ziyaret hem ticaret gibi gezmek, biraz gezmek belki kafa hani işi için gidecek, biraz da böyle 3 gün işi ise işte 2 günde kafa dinlemek amaçlı yurt dışına da yollarınızın olduğunu görüyorum. Hanelerinizin içine çok büyük bir ışık doğacak inşallah. Resmen güneş doğacak hanenin içine ve siz o normalde hani gerçekten güçlü insanlarsınız ve gücü seven insanlarsınız ve hep mücadele ediyorsunuz. Çalışmayı da seviyorsunuz ve kesinlikle çalışmaktan falan yılmıyorsunuz. İnşallah Rabbimin izniyle de kurban olduğum Allah zaten çalışana verir, emek verene emeğinin karşılığını, yemeğini verir yani. Emeğinin karşılığını fazlasıyla verir. Şurada bir kartal çıkmış. Kartal gücü temsil eder. Belki şu son bir yıldır bayağı bir sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz ama artık bütün sıkıntılar ve problemleri aştığınız bir noktaya ve hızlı hızlı koşuşturmacalar, hızlı hareketler, kendinizden de çok emin adımlarla ilerleyeceksiniz ve inşallah da büyük zaferler elde edeceksiniz ve çok kişinin ayağının altında balıklar görüyorum. Bir böyle hani sıkıntılarınızı aştıktan sonraki dönemde ise kiminin böyle evlilik programları olacak. Yani kendini tam garantiye alıp işini gücünü hallettikten sonraki dönemde kiminin de evlilik hani o parasal ya da işsel beklentilerini, isteklerini yerine getirdikten sonra kimi de severek isteyerek ondan sonra mutluluğuna artık hareket edeceğini görüyorum.
Ama bazılarının da sevgiyle alakalı şu an problemlerinin olduğunu görüyorum. Artık onlar da aşılıyor. Diyorum ya, güzel bir döneme giriyorsunuz. Ve bu yeni ay sanki bildiğim kadarıyla aslan burçlarının üzerinde olacak. Hem onlara hem de sizin bu yeni ay hem aslan burçlarına hem de sizlere büyük bir başarı, büyük zaferler getireceğini görüyorum ve inşallah çoktandır beklediğiniz o huzura artık kavuşacaksınız diyorum arkadaşlar. Burada da bakın gelinleri görüyor musunuz? 3 ayrı gelin, tertemiz, severek isteyerek birileri gelinlik giyecek. Resmen şu bir deve kuşu. Deve kuşu murada ermek demektir. Şurada böyle kilolu bir adam var. Dev gibi, böyle bayağı uzun boylu ve iri yapılı ve kilolu, bayağı iri yapılı bu adam. Sanki nereden dedim ya, kiminin de eşinden de gelen bir para da olabilir. Aileye gelen bir para olabilir. Oğludur, eşidir, annesidir, babasıdır. Böyle bir anda devleştiğini görüyorum. Yani hani oğlakların para yılı ama hanesinin içinden de gelebilir. Belki şans sizindir. Siz şanslı insanlarsınız normalde zaten. O şans sizin için de anneye geliyordur, babaya geliyordur, eşine geliyordur, oğluna, kızına gibi. Bu kilolu adamın da <coughs> hem devletle bağlantılı bir zaferinin olduğunu görüyorum yakın bir zaman içerisinde. Hem de parayla alakalı çok büyük bir güce sahip olduğunu görüyorum. Şu da resmen koca bir arı, dev bir arı. Arı çalışkandır, üreticidir. Sürekli böyle hani çalışıyordur, sürekli bir şeyler getiriyordur, garanti ediyordur. Yani mesela kışlığını hazırlıyordur. Bu 8. ayın bu, yani bugünlerde, bu yarından sonra belki bugünden sonraki dönemde çok büyük başarı ve zaferler sizi bekliyor. Bu ay sizin dönüm noktanız. Tam da dönüm noktasının saniyelerindesiniz ve bir anda nereden geldiğini bilmeyeceğiniz bir anda böyle parasal anlamda özellikle çok büyük güçlere sahip olabilirsiniz. Eğer ki iş beklentisi olanlar var ise iş kapıları açacak, açılacak. Bir yerlerden gelen paralarla parasal sorunlarını aşacak. Ve Boğazım kurudu. Onun dışında da harici mutluluklarının olduğunu görüyorum. Diyorum ya, şansınız, bahtınız tamamen açılmış. Onun dışında yollarınız da açık. Dediğim gibi sıkıntılar bitiyor. Biraz da böyle kafanı dinlemek için seyahatleriniz. Kiminin hem iş seyahati hem gezme amaçlı seyahati. Kiminin de böyle kafasını toparlamak için böyle o yorgunluktan dinlenme amaçlı gittiği yollar görüyorum. Hem maddi hem manevi bütün problemlerin aşıldığı bir döneme girmişsiniz. Diyorum ya, saniyeler artık. İnşallah kurban olduğum Allah tüm yollarınızı açsın. Buraya ayırmıştım ama üçünü birden girdi böyle. Bakalım kartlarımız da neler söyleyecek, ona göre hemen bitirip videoyu verelim. Evet, kurban olduğum Allah aslında bir nevi bakın para. Mücadelenizin, çalışmanızın, emeğinizin mükafatını veriyor. Parasal anlamda tamamen rahata giriyorsunuz. Burada da 2 saat ya da 2 gün diyor. Yani zaten yarından sonraki dönemde, bugünden sonraki dönemde bu yeni ay size çok büyük paralar, çok büyük güç getirecek. Eğer ki varsa devlet bağlantılı işleriniz, onlar artık çözüm yolu kazanacak, bulacak. Bu önümüzdeki aylarda böyle hazırlanıyorsunuz ama hazırlandıktan sonra işte birkaç ay belki mücadele veriyorsunuz ama yollarınız hep açık görünüyor. Daha sonra da daha büyük zaferlere ulaşacaksınız inşallah. Devlet kapısında eğer ki bir nedir? Mahkemelik olayınız vardır ya da başka bir olayınız vardır ya da iş yapmışsınızdır da kalan paralarınız gelecektir gibi de mutluluklarınızın olduğunu görüyorum. Haberlerinizin geldiğini görüyorum. Bakın çekiyorum hep para geliyor. Çekiyorum para. Yani tam para. Resmen bir yerlerden para akıyor. Ve parasal sorunlarınız açılıyor. İşsel sorunlarınız normale döndükten sonraki dönemde de artık bazılarının da evlilik, hani evlilik programları yaptığını, artık yüzük, nişan, evlilik gibi yine bu yıl içerisinde. Yine bakın parasal ve taht işini gücünü kurduktan sonra, işini rayına koyduktan sonra ya da yükselme ya da hedefine ulaştıktan sonra artık evlilik kararı, mutluluk adım atanlarını görüyorum. Şöyle kimilerinin de kariyer, eğitimle alakalı, eğitiminde kendini daha da yüksek konuma getirmek için sınavlarıdır ya da iş yerinde yükselmek gibi bir haberi bekliyordur. O beklediğiniz haberlerde an meselesi. Bir anda yıldız gibi yeniden doğacaksınız ve tam da epeydir beklediğiniz hedeflerinize artık ulaştığınızı görüyorum. Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin. Kırgınlıklarında hani artık aşkla alakalı sorunları olanların da kırgınlıklarının bittiğini ve bazı şeylerin artık ciddiyete dönüştüğünü görüyorum. Hayatında hiç kimse olmayanlar ise sorunlarını aştığı dönemde karşılarına yeni çıkan insanlarla inşallah artık onlar da muratlarına erecekler diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hakkınızı lütfen helal edin. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.